Şu anda Yedikuyular Kayak Merkezi'ndeyiz. Kahramanmaraş'ın gözde kış turizm yerlerinden birisi. Gördüğünüz gibi sezonu açmış bulunmaktayız. Ve insanlar mutlu, neşeli burada kaymaya gelmişler, eğleniyorlar. Yani çok güzel bir hava sürüyor şu anda. Bu tarafta 35 adet bungalov evimiz bulunmaktadır. Aynı şekilde tuvaletimiz ve restoranımız var. Marketimiz var aynı şekilde. Tatlıcımız, kahvecimiz. Hem belediyede hem de özel müessesemiz olarak bu hizmetleri vermekteyiz. Aktif olarak. Hiçbir sıkıntı çekmeden. Kayak yerlerimiz var. 2 adet pistimiz bulunmakta. Bir adet belediyenin, bir adet bizim müessesemizin.
Aynı bizim anlaşmamız geçerli mi? Bu bir saat 100 lira. Yani ikisi burada yemek ver, toplam 300 lira. Doğru mu? Ha.
Beni de paylaşma.
Su içerse 10. Tamam, ben öğrenci öğrenci hadi görüşürüz.
Yemek fişi getiriyorum.
Buyur.
Yemek
Var mı sucuk başka? Yok, 3 tane var. Ali bana 6 tane ayran, 3 tane çay alabilir miyim? 6 tane, 4 çay pardon.
Şu 120'nin fişini verin arkadaşlar.
120 abi. Evet burada. 4 çay. Kredi kartı mı? Kredi kartı mı?
Ali Bey bak burada 3 tane şeyim var. Bak. İkisi gitti, ikisi kaldı, bir tane daha burada.